Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türk askeri ve Birleşmiş Milletler güçleri karşı karşıya gelmişti. Ersin Tatar, bizimle anlaşmak zorundalar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Yeşil Hat üzerindeki Pile Köyü'ne ulaşımı kolaylaştırmak için Pileitler Yolu projesinin Birleşmiş Milletler Barış Gücü tarafından engellenme girişimine ilişkin, bizimle de anlaşma yapmak zorundalar, bu insanlığa aykırı bir durum, ifadelerini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından Birleşmiş Milletler kontrolündeki Yeşil Hat üzerindeki Pile Köyü'ne yapılan yol genişletme çalışması gerginliğe neden oldu. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin askeri proje yaptığını iddia ederek Birleşmiş Milletler'e çağrıda bulunması sonrası Türk askerleri ve Birleşmiş Milletler askerleri karşı karşıya geldi. Birleşmiş Milletler Barış Gücü yol yapımını engellemeye kalktı ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi geri adım atmayarak çalışmayı sürdürüyor. Bölgedeki son durumu C N N Türk ekranlarında anlatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler'e resti çekti. İnsanlığa aykırı bir duruş Tatar, Birleşmiş Milletler, Güney Kıbrıs'tan çekiniyor. Bizimle de anlaşma yapmak zorundalar. Bu insanlığa aykırı bir duruş, herkesi sağduyuya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Burada askeri bir amaç yok, hafta sonu dolayısıyla çalışmanın biraz yavaşlatıldığını belirten Tatar, bu insani bir hareket, bunun uzlaşı yoluyla çözülmesi temennimiz. Bu yolun açılması gerekiyor, burada askeri bir amaç yok. Halkımızdan bu konuda çok şikayet geliyordu. Burası özel bir köy. Bizim oradaki bütün haklarımızı terk etmek durumunda değiliz. Orayı yine umduğumuz gibi yapıp, egemenliğimizi koruyacağız. İnşallah sağduyulu bir şekilde sorunun çözüleceğine inanıyorum. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok dedi. Bizi tam muhatap kabul etmiyorlar. B M'nin adımına tepki gösteren Tatar, bizi tam muhatap kabul etmiyorlar. Güney Kıbrıs'ı muhatap kabul ediyorlar, onlar da yolun yapılmasını istemiyor. Bu yolun neden yapıldığını, neyin ne olduğunu çok iyi öğrenildi. Önümüzdeki birkaç gün içinde sulh içinde çözülmesi temennimiz şeklinde konuştu. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.